Evet, soba bugün geldi. Bugün ayın 26'sı. 26.8.2020. Bugün geldi. Sobada herhangi bir eksik var mı diye bakacağız. Gördüğünüz gibi şirinkli kapalı kutuda. Şuralara ezik geldi ama galiba arka tarafı olduğu için ezik. Şimdi açıyorum. İki tane kova olması lazım içinde. İki tane ızgara. İki tane de kovaları çıkartmak için çengel olması lazım. Güzel paketlenmiş gibi gözüküyor. Açınca belli olacak.